Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Noel Baba ile görüntülü konuşacağız arkadaşlar. Ama öncesinde bir WhatsApp'tan konuşup bir iznini falan alalım görüntülü konuşmak için. Şimdi izin vermez falan, o kadar ararız açmaz. Öyle işte. Arkadaşlar video geçmeden önce kesinlikle like atmayı unutmayın. Bu video sizlerden iki yüz like bekliyorum. iki yüz like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Altta çizdiği bir Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Cihat Memiş bir, herkes geri takip ediyorum. Neyse o zaman söyleyecek bir şey yok. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, merhaba diyerek başlayalım. Merhaba Noel Baba. Evet, merhabamızı dedik. Cevap bekliyoruz. Çevrim içi oldu. Lan oğlum, başka yerden mesaj geliyor. Aa, gördüm mesajı, yazıyor. Lan oğlum ya. Mesaj gelip duruyor, sinir oldum. Yazıyor Noel Baba. Ho ho ho, merhaba. Nasılsın Noel Baba? Bu bana sinirli mi acaba ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Bana kızgın mısın? Bana kızgın mısın? Bir soru işareti. Okey. Evet yazıyor. İyiyim Serdar mıymış sen? Ho ho ho. <laughs> Ho ho deyince bir tebessüm oluyor bende. Ey Allah'ım ya. Ben de iyiyim baba. Bana kızgın mısın dedim. Hayır dedi. Aa. Gerçekten mi? Baban yesin seni. <laughs> Abi çok iyi olmuş lan bu. Noel Baba reis. Ya babiş. <laughs> Ben şunu atın. Yok şakacıktan. Tamam baba, sakin ol. Sinirlendi galiba biraz. Tamam, hemen gevşeme çomar. Ya abi yine başladı bu Noel Baba ya. Ayıp oluyor yalnız bak. Ayıp. Oğlum yazamıyorum. Ayıp oluyor yalnız. Çomar falan. Ya üf, yine sinirlendiriyor adamı. Oha, dediği şeylere bak. Zaten siz görüyorsunuz bunu da ben bunu okuyamam. Terbiyesiz Noel Baba. Terbiyesizlik yapma baba. Boş da yapma. Senden bir ricam var. Bir, bir ricam değil, bir isteğim var. Bak ya, tam bir şey yazacağım bak kes ulan. Dur bir. Senden yazamıyorum. Senden bir isteğim var. Bir yazsam.
Evet, senden bir isteğim var dedim. Bakalım cevap bekliyoruz şu an. Aa, yazıyor şu an. Hadi hadi. Neymiş? Seninle görüntülü, lan yazamıyorum. Görüntülü konuşmak istiyorum. Eğer kabul edersen. Bakalım cevabı ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi mi? Ne zaman müsaitsin? Lan oğlum. Ne zaman müsaitsin? Arkadaşlar inşallah kabul eder ya. Hemen şimdi aramak istiyorum gerçekten. Az sonra. Yani süre olarak ne kadar? Tamam tamam, sorun yok. Şu an çıplak. <laughs> Lan bu da böyle söylenmez ya. Dediğine bak. Evet arkadaşlar, şimdi Noel Baba üstüne giyinsin hemen. Ondan sonra görüntülü konuşacağız Noel Baba'yla. Arayacağım yani daha doğrusu. Evet, sorun yok dedim, bakalım ne yazacak. Kral ya. Kral baba. Sorun olamaz zaten. Ay. Bak yine bak kaşınıyor. Bence olur. Tamam neyse. Şuna bir görüntülü konuşalım var. Ondan sonra var ya. Hiç acımayacağım. Şu an onunla konuşmak için sadece böyle davranıyorum. Yoksa hani hiç affetmem. Ben niye S S aldım? Şu arkaya vurunca S S alıyor. Bir sus işaret falan bir şeyler attı. Bir de dil çıkaran bir emoji. Ne demek istiyorsun reis? Sus falan diyor herhalde bana. Bak yine kaşınıyor ya. Hey Allah'ım yarabbim. Nelerle uğraşıyoruz görüyorsunuz işte. Bir de göz, göz kırpan emoji atıyor. Anladın sen. Geç şimdi onu baba. Hadi arayayım artık. Uğraştırma beni. He tamam, aynen aynen. Aynen arayayım. Reis be, üstünde giyinmiş. Evet arkadaşlar, şimdi Noel Baba'yı görüntülü arıyorum. Evet, Noel Baba bir şey yazıyor. Ocakta yemek var. <laughs> Noel Baba. Ne yiyorsun? Noel Baba ne yer acaba? Mantı. Üf. Çok severim. Lan yazamıyorum. Çok severim.
Neyse yanında da hingel. Üf, bayılırım. Bu arada arkadaşlar hingeli bilmeyenler için söyleyeyim. Böyle bir hamur var böyle gemi şeklinde. Ona kim hingel dedi hatırlamıyorum. O çok güzel bir şekilde içine patates dolduruyorsunuz. Sonra soslu bir şekilde yiyorsunuz. Bu kadar. Bu bilgi hayatta nerede işinize yarar? Hiçbir şekilde yaramaz yani. Güzel güzel. Arıyorum. Tamam sen ara. Arkadaşlar şu an Noel Baba görüntülü arıyor. Oha! Açayım mı sizce? Açıyorum yavaşça.
Ho, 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 this is Santa Claus.
Hello.
I'm calling from the North Pole. What is your name?
Ne diyor? Ha, what's your name? My name is Serdar.
Ah, yes, you're on one of my lists.
Your name? Ha sen söylemişsin zaten.
Now, let me see. Have you been naughty or nice this year?
Oğlum ne oluyor lan? Bir görüntüsü falan gidiyor. Noel Baba.
Yes, I see you're on the nice list. What would you like for Christmas?
Christmas. Evet evet yılbaşı. Evet Merry Christmas. Uhu, yılbaşı. Çok mutluyuz.
There's lots of work to be done.
Aynen aynen aynen. Ha? Kapattı. Yüzüme kapattı arkadaşlar. Oğlum yüzüme kapattı lan. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle videoda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selam bir şey kalın ve bay bay.